Konuğum Mars International CEO'su Hakan Bucak. Hakan Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız bugün?
Hoş buldum Didem Hanım. Sağ olun, nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Artık haftayı kapatmaya hazırlanıyoruz.
Evet,
Dolayısıyla fena değil, yoğun bir hafta geçirdik. Sizler de inanıyorum ki oldukça yoğun bir dönemden geçiyorsunuz. Biraz aslında bu piyasaları toparlamak istedim sizinle birlikte gayrimenkul tarafında.
evet.
Çünkü son günlerde özellikle Türkiye'ye gelen global emlak yatırımında bir düşüş olduğunu takip ediyoruz. Tam tersi istikamette bir hareketlilik dikkat çekiyor. Biz biraz önce yurt dışından Türkiye'ye olan emlak yatırımı ilgisinin neden düştüğüne odaklanalım ve biraz rakamlara dökelim isterim. Ne dersiniz?
Tabii.
Buyurun.
Hemen girizgah yapalım. Şimdi Türkiye yurt dışından gelen döviz, gayrimenkul odaklı döviz girdisi 2022 yılında normalde peak yaptı, seviyelere geldi. 6,2 milyar dolar bir giriş olmuştu. Ondan öncesinde 2 milyar dolarla başlayan 2017'de 6,2 milyar dolara giden bir trend vardı, yükseliş trendi vardı. 2023 yılında özellikle deprem faciasından sonra seçim ekonomisinin başlamasıyla beraber siyasi belirsizlikler, enflasyondaki belirsizlikler ve dünyadaki diğer rekabette olduğumuz ülkelerin önemli atılımları ve avantajlarıyla ön plana çıkmasıyla beraber global yatırımlar 2023'te FDI giriş olarak 3,5 milyar dolara kadar düştü. Yani biz 6,2 milyar dolarlardan 3,5 milyar dolara bir düşüş seyretti. Yaklaşık %45, %50'ye yakın bir düşüşten bahsediyoruz. Yabancının talebi özellikle dünyada Dubai gibi biraz daha böyle kendini daha rahat hissettiği, siyasi belirsizlik, ekonomik belirsizliğin olmadığı daha güvenilir ülkelere doğru kaymaya başladı. Türkiye'deki biraz seçim ortamı açıkçası ve özellikle de yabancı gayrimenkul satışlarıyla alakalı konunun politik bir malzeme haline gelmesi, çok ciddi anlamda siyaset gündeminde olması 4-5 ay boyunca bu düşüşün ana gerekçelerinden, en önemli gerekçelerinden diyebiliriz. Tam tersine Türk vatandaşının yurt dışına olan ilgisi arttı dedik. Oraya gireyim.
Evet, oraya girmeden önce Hakan Bey aslında şimdi hani yine geleneksel olarak Türkiye'den her zaman yurt dışına özellikle belli bir gelir grubu, varlık sınıfında bir ilgi vardır. Burada mesela Dubai dediğiniz için ilgimi çekti. Dubai çok duyduğumuz bir alternatif değildi yakın zamana kadar. Biraz daha işte Avrupa, Amerika özellikle ilgi çeken yerlerdi. Dubai'de ne tür avantajlar elde ettiğini düşünüyor yabancı yatırımcılar? Biraz bundan bahsedebilir miyiz?
Şimdi Dubai özellikle pandemiden sonradan itibaren çok önemli bir çıkış trendine geçti. Normalde yabancı gayrimenkul satışlarında Dubai ortalamada 10 milyar dolar bir gelir elde ediyorken 2 sene önce 25 milyar dolar, 3 sene önce 25 milyar dolara çıktı. 2 sene önce 65 milyar dolara çıktı. Geçen seneyi de 100 milyar dolar bir FDI ile kapattı. Çok ciddi anlamda bir gelir elde etti. 16 milyon turist ziyaret etti ve 100 milyar dolar bir gelir elde etti bu gayrimenkul tarafında burada. Neden derseniz Dubai çok ciddi anlamda dünyadaki özellikle sıkılaşma politikası olan ve mortgage oranlarının arttığı, faiz oranlarının arttığı, gayrimenkul odaklı krizlerin yaşandığı bir dönemde çok önemli bir şekilde özellikle markalaşmaya ve vizyon anlamında çok önemli yatırımlar yapmaya başladı. Teknolojik anlamda, dijital dönüşüm anlamında ve yatırımcı dostu olabilmek konularına çok ciddi anlamda yatırım yapmaya başladı. Hal böyle olunca çok ciddi anlamda bir yatırım ortamı oluşmaya başladı. Yani hem üretimi destekledi hem satın alma süreçlerini çok ciddi anlamda destekledi. Bunu da çok ciddi anlamda markalaşma konularının yatırım yaparak desteklemeye başladı. Kira getiri oranları Dubai'de %6 ile %15 bandına döviz odaklı oturmaya başladı. Durdurak yok gelişmelerin olduğu bir alan olmaya başladı. İşte bir kasino projesi var. Akabinde çok büyük bir metro projesi var. İşte Hindistan'la Dubai birbirine bağlayan bir yeraltı Hyperloop tünel projesi var. Onun üstüne sırası gelmeyen dünyanın en büyük markaları Mercedes-Benz gibi, işte Jacob & Co gibi moda markalarının ve yiyecek içecek markalarının bir rezidans kulelerine isim verme trendi başladı derken Dubai çok ciddi anlamda bir atılım gerçekleştirdi. Tabii özellikle yabancı gayrimenkul satışını eleştiren ülkelerde işte Türkiye gibi, Portekiz gibi ve Amerika gibi ve Kanada gibi ülkelerdeki yatırımcıların da bu ülkelere yatırım yapmayacağını hesaba katarsak, 400 milyar dolarlık da bir pastanın olduğunu hesaba katarsak Dubai bunun %25'ine çok ciddi anlamda göz dikti ve çok ciddi bir iletişim çalışmasıyla ve çok ciddi bir markalaşma çalışmasıyla 100 milyar dolara ulaşmış oldu.
Evet.
Çok ciddi bir yatırımcı dostu bir ortam var. Dolayısıyla en büyük gerekçelerinden bir tanesi bu aslında ve vergi avantajı var.
Herhalde evet. Herhalde işte o kilit cümle orada yatırımcı dostu ki bunun içerisine vergi avantajı da giriyor. Peki Türkiye'ye tekrar ilgiyi arttırmak için benzer bir sıralama mı gerekecek?
Evet.
Bir, işte yatırımcı güvenini kazanmak, iki, belki yatırım ortamını iyileştirmek. Burada da bir takım yeni fikirler, yeni planlar, projeler üzerinde düşünülüyor mu bu pastadan pay alabilmek için özellikle 2024 veya ötesinde?
Bürokrasi tarafında özellikle biz bu konuları çok gündeme getiriyoruz sektör temsilcileri olarak ama bürokrasi tarafında şu andaki ana gündem özellikle enflasyonun düşürülmesi ve diğer problemler. Bu konu gündemde değil şu anda işin gerçeği.
Hı hı.
Ama bu konunun gündeme alınmasıyla alakalı sektörden görüşler ve tavsiyeler toplanmış durumda. Bizler çeşitli dönemlerde muhatap olduğumuz bakanlıkları ziyaret ederek Dubai modelini ve birkaç ülkenin modelini anlatarak buradaki pastanın büyüklüğünden bahsettik. Tabii biz ülke olarak global yatırımları 4 tane şehire sığdırdık. Aslında biz 81 şehire sahip ülkeyiz. Baktığımızda daha böyle şehirlere yaymamız gerekiyor.
Tabii.
Biz sadece İstanbul, Alanya, Antalya, Mersin, Ankara dörtgenini kurgulayarak yabancıya satışa sıkıştırdık. Bu şehirlerdeki gayrimenkul odaklı kira fiyatlarının artmasını da yabancı talebe bağladık. Mültecileri yabancı yatırımcılarla karıştırdık. Sığınmacıları yabancı yatırımcılarla karıştırdık derken çok ciddi bir hem sosyodemografik açıdan hem de ekonomik açıdan problemi yabancıya kesmeye başladık. Aslında biz bürokrasiye bu konudaki önerilerimizi çok detaylı anlamda vermeye başladık. Tabii biz yabancının burada özellikle escrow sistemleri ihtiyacının olduğu, yani güvenli alım sistemlerine ihtiyacı olduğu, özellikle üretilen projelerin teslim konusundaki güven probleminin güven tesis edilmesinin bürokrasi tarafından çok önemli olduğunu, yabancıya mortgage sisteminin geliştirilmesi gerektiğinin çok önemli olduğunu ve satın alma süreçlerinde dijital inovasyonun, yani tapu süreçlerinde, noter süreçlerinde, ıslak imza süreçlerinin biraz daha dijital inovasyon araçlarıyla geliştirilmesi gerektiğini ilettik, vurguluyoruz özellikle ama tabii bu bir süreç.
Evet. Vurguluyorsunuz. Evet. Tabii. Bu bahsettiğiniz her şeyi kapsayan süreçler yurt dışında mevcut ve şimdi hani özellikle Türkler yurt dışından mülk edinmek istediklerinde neler yapmalı, o konuya da biraz değinelim isterseniz.
Tabii.
Ve de ne kadarlık bir ilgi var şu anda, ondan bahsederseniz rakamsal olarak da sevinirim.
Tabii. Şimdi Türklerin şu andaki yurt dışındaki yatırımları geçen sene Merkez Bankası'nın açıkladığı verilere göre 2,8 milyar doları buldu. Bundan tam 10 yıl önce Türk vatandaşlarının yurt dışından yaptığı yatırımlar yıllık bazda 100-150 milyon dolar bandındaydı. Geçen ay sadece 130 milyon dolarlık bir alım gerçekleşti ve aslında geçen ayki bir aylık alım 10 sene öncenin bir yıllık alımıyla eşdeğer halde aslında baktığımızda. Yani 2,8 milyar dolara yıllık ulaşan bir rakamdan bahsediyoruz. Örnek veriyorum, Dubai'de Türkler ilk 10 sırada şu anda en çok alan vatandaşlar arasında. Miami'den alımlar gerçekleşiyor. Amerika'da New York bölgesinden alımlar gerçekleşiyor. Avrupa'nın çeşitli bölgelerinden ve ikametgah programlarına ilgi gösteren özellikle bir kitle var. İşte Yunanistan, Portekiz, İspanya gibi ülkelere rağbet göstermekte şu anda.
Evet.
Ama en çok şu anda ilginin olduğu alanlara baktığımızda özellikle Dubai, Miami, Yunanistan ve Londra olarak sıralayabiliriz dört tane bölge olarak. Tabii nelere dikkat etmeli? Şimdi biz gelişmiş ülkelere yatırım yaparken buradaki hukuki süreçleri göz ardı etmemeliyiz. Buradaki gayrimenkul danışmanı çalışmalıyız. Bir hukuk danışmanımız olması gerekiyor. Bir mali müşavirle çalışmamız gerekiyor. Yani bu ülkeler çok gelişmiş diye mağduriyet olmayacak anlamına gelmiyor.
Evet.
Dolayısıyla her gelişmiş ülkede de mağduriyetler doğabiliyor. Bu mağduriyetleri önlemek amacıyla özellikle gayrimenkul danışmanı, hukukçu ve mutlaka bir mali müşavirle çalışmakta fayda var.
Birlikte çalışmak gerekiyor.
Yoksa mağduriyetler doğabiliyor. Çünkü vergi düzenleri özellikle Amerika ve Avrupa'nın çok kompleks durumda.
Kesinlikle.
Evet.
Evet. O biraz hani emlak satın alırken bizim Türkiye'de normalde çok alışık olmadığımız uzmanlarla yoğun çalışmak gerektiğinin altını çizelim.
Evet.
Hakan Bey, çok teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğiniz için efendim.
Evet. Rica ederim.
Kolaylıklar diliyorum size.